Dördümüz buraya kıyameti engellemek üzere geldik. Biz derken kulübedeki herkesten bahsediyorum. Kıyameti durdurabiliriz. Tabii sizin yardımınızla. Nihayetinde dünyanın yok olup olmaması tamamıyla üçünüze bağlı.
Hepiniz şu an bir tür psikolojik çöküntü yaşıyorsunuz.
Aileniz kıyameti engellemek için üçünüzden birini seçip kendi rızasıyla kurban etmeli. İmkansız olduğunu bildiğim bu kararı verdikten sonra seçtiğiniz kişiyi öldüreceksiniz. Olur da seçemezseniz ya da eğer kurban etme kısmını gerçekleştiremezseniz dünyanın sonu gelecek. Üçünüz de yaşayacaksınız. Ama insanlığın kalanı 7 milyar insan yok olacak.
Kafayı yemiş bunlar.
Her şeyin sonunu getiren dehşete tanıklık edecek kadar uzun yaşayacaksınız. Mahvolmuş gezegenimizde yapayalnız dolaşıp duracaksınız. Ebediyen ve süresiz.
Leonard, biz yanlış hiçbir şey yapmadık.
Sana katılıyorum, yapmadınız. Bu yükü hak edecek hiçbir hata yapmadınız. Siz sadece bizim için karar vermek üzere seçildiniz. Bakın, size zarar vermeye gelmedik.
Size zarar vermek isteseydik ip yerine koli bandı kullanırdık.
Sus artık.